İdrar kaçırmanın sebepleri, risk faktörleri. Aslında bu da çok uzun bir konu ama kısaca özetleyelim.
Doğru. Şöyle kısaca bahsedeyim. En önemli nedenlerinden bir tanesi doğumlardır. Zor doğumlardır. Zor doğumlar, özellikle birden fazla zor doğum yapmış olgularda rahmin asıcı bağlarında gevşemeler olur ve bu gevşemelere bağlı olarak da sarkma olur. Bu sarkma normal idrarı tutma mekanizmasını bozar ve kadınlarda öksürmekle, aksırmakla veya gülmekle olduk olmadık yerde idrar kaçırma. Bu tabii sosyal bir problemdir ve kadınlar arasında çok ciddi bir sıkıntıdır.
Cerrahi müdahale.
Tedavisinde başlıca iki türünden bahsedebilirim. Bir tanesi idrar torbasının aşırı hassasiyetinden kaynaklanan, Latince adı detrusor instabilitesi dediğimiz bir rahatsızlıktır.
Hı hı.
Bu rahatsızlık örneğin bir su sesi duyduğunda veya bir kapı gıcırtısı olduğunda veyahut bir stres anında hemen sıkışma hissi olup tuvalete yetişemeden yolda kaçırma diye şey yapılır. Urge inkontinanstır adı. Acil inkontinanstır yani. Acil idrar kaçırma diye de halk arasında söylenir. Bu tür olgularda cerrahi müdahaleye gerek yoktur. Tıbbi tedaviyle oldukça başarılı bir şekilde tedavi edebiliriz bunu. Ancak bir ikinci idrar kaçırma ki genelde çoğunlukla bu olur ve etiyolojisinde yani öncesinde zor doğumlar vardır. Sarkmalara bağlı doku yapısını kaybettiği için öksürmekle, aksırmakla, gülmekle idrar kaçırma söz konusudur. Bunlarda idrar torbasıyla idrar kanalı arasındaki açı bozulmuştur. Bu açıyı tekrar eski haline getirmek için çoğunlukla cerrahi müdahale gerekir. Cerrahi müdahaleyle bunları başarıyla halledebiliyoruz.